Bizi arkadaşlarımız ne şekilde izliyor? E tamam, bu öğrenci tam klavye yarrak gibi kasasını koymuş. Gayet okey bu arada ya. Efe'cim.
Okey.
Bak bak. Ah kıyamam, monitöre bak amına koyayım.
Ekrandakini de Ece sanmış ya.
Ece ablaya hareket çekerken çek. Ah kıyamam.
Harbiden ha.
Bu ne oğlum? Bizi nerede izliyorsun lan?
Sen nereden izliyorsun amına?
<chuckles>
O direkt
Abi bu kötü şeyler
Telefondan mı
terk
kanka
Direkt
izliyor acaba?
galiba.
abi.
Ondan izliyor.
odasını çekmiş amına koyayım bu. Direkt, direkt odayı almış.
Bence telefondan izliyor.
Bu video atmış. Halilcan.
Kardeşim.
Şuraya bak. Do niye doksan dört Halilcan?
doksan dörtte Halilcan.
He, belki de Talisca falan filandır. Mousepad'i falan güzel ambiyans yapmış Halil. Oo.
Maykos Maykos.
Asberk içiyor.
Yok ya bu
Bir dakika. Mousepad SteelSeries. Mouse'la SteelSeries. Bunda para var. Ay, bu, aynı zamanda aboneyiz de demiş. Bunda para var.
sarmaz abi bu.
Para var. Oo oğlum bizim chatte harbi para var. Bak size söylüyorum ya. Hiçbiri boş değil yani amına koyayım. Külüklerimiz aynı kral. Murat İpnesi sen miydin? Siktir git amına koyarım seni şimdi.
<chuckles>
Bu ne oğlum?
Televizyon yer, televizyon yerde.
Nereden izliyor lan bu?
İzliyor.
Oğlum televizyon yerde mi lan onun?
Evet.
Evet.
Çay içiyor.
Bayağı zengin.
Oğlum yer...
<laughs>
Bu direkt evin televizyonuna. Mantıklı, bu şekilde izlenir ya.
Tehlikeli ama. Tehlikeli.
Evet. Bu da iyi.
İyi.
Monitörü güzelmiş.
Oval moval, evet, monitörü güzelmiş.
Monitörü benden iyi amına koyayım.
Evet, iyi bir monitörü var. Ebenin amı. Burada F M oynuyor. Burada bizi izliyor. Güzel hareket. O, kardeşimin odaya bakayım şimdi.
Adam, adam.
Ananı sikeyim. <laughs> Rambo Okan'ın oda. Çiğdem ablayı Ece ablayla evet öyle bir şey yapmışsın. Oo, buna bir fav atılır.
Çok güzel. Çok güzel bak.
Buna bir fav atılır evet.
Pek iyi bir odası olduğu söylenmez.
Yarrak gibi bir oda.
Göt
Kaliteli bir oda.
<laughs>
yanaklığın var. Göt yanaklığın var.
Klavyenin solundaki ne ya?
Arkadaki ilk on birde Kerem de mi var lan orada?
Ziye var.
Hayır.
Yok, Kerem yok.
Ha.
<laughs> Orada bile kadroyu almamışız.
Ya standart. Hah işte aradığım bu.
Of ne rahattır o koltuk be.
Ananı sikeyim.
Evet ya.
Bir de burada uyuyakalırsan
Bak on iki saat, on iki
Hoparlörlere bak.
var ya.
saat yayın izlersin burada. on iki saat.
Hoparlöre bak, hoparlöre bak, hoparlöre bak amına koyayım.
Vallahi.
Ya bir şey diyeceğim. Kasa niye o kadar uzakta?
O şey.
Uzağa koymuş. Ulan burası bir öğrenci evi ise çok kıskandım şu an bunu.
Ama bu, bu rahat güzel F P S oyunu oynuyordur abi. Monitör monitör ayağa takmış, kla-, mousepad falan.
Evet evet bununki çok güzel
Bu bence bütün
Bu sağlam
ya.
gün bira içip yayın izliyordur.
oyuncu.
Bira içip yayın izliyordur.
Evet tam öğrenci işi.
Bu, bu, bu bira içmez.
Bak Valentine's'ı açmış. Spor mupor var. Başka ne var? Karnitin marnitin. Laptop hesabı. Kılı var burada bir tane kılı düşmüş Ege'nin. Kıl düşmüş sakaldan. Ananı sikeyim.
Lan hasta olursun, sabaha göremezsin bu kadar
Öğrenci. Öğrenci
Ananı sikeyim.
yakından
evi işte.
Abi bak bu tam öğrenci işi işte ya.
monitör yani.
Tam öğrenci işi bu işte. Bu sikeyim bu ne lan?
Ha, tablet artık.
Evet, tablet Atabarı'yı açmış.
Şey, aynen.
Bu da güzel. Işıklandırması çok iyi.
Işıklandırma falan güzel.
Baksana abi ipnelerin mousepad falan hepsi para ya. Diyorum abi size fakir adam yok amına koyayım. Baksana kasalar masalar. Amına koyayım sistemi zaten o da kadar.
Güzel, bu da iyi.
Bu ne yapmış?
Bu işte öğrenci.
Tam öğrenci işi bu ya. Tam öğrenci işi. Klas. Of. Laptop kullananlara inanılmaz uyuz oluyorum. Onun dışında bir problem yok ya. Ananı sikeyim.
Marjinal abi onlar.
Kado sen bu işi bitirmişsin Kado.
Oğlum üç monitör ne yapıyorsun lan? Yayın mı yapıyorsun?
Monitör yok. Şey, kamera yok.
Yok klavye kamera falan yok.
Evet.
Klavye nasıl yok?
Ah.
Yani şey hoparlör. Bu öğrenci.
Temiz. Temiz. Güzel. Akar.
P S beşi de var onun.
Bu annesinin evinde.
Aile evi.
Aile evinde bu. Bu aile evinde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aile evi. Öğrenci evi değil bu. Bu da aile evinde. Bu da aile evi.
Kara Kartal. Aa bu kerevizmiş lan.
Bizim kerevizci mi bu amına koyayım?
Hmm.
Evet.
Ha.
Götünü sikeyim. Ruffles ketçaplı yiyor.
Miden yok mu be Alper'im?
Yatarak izleme şey.
Of ananı sikeyim.
Aa, keyfe bak keyfe.
Oy.
Oy.
Oğlum tamam da yayın nerede?
Burada.
So,
Sol altta bak tablette.
Aşağıda tablette.
aşağıda.
Ha, tablette. Ulan televizyonda yayın sandım.
Abi televizyondan oyun oynuyor. Yatağa koymuş bir de.
Abi televizyondan yayın, tabletten oyun bence.
Abi tel-
Daha iyi
Bir şey
televizyon yatak
olur onun.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
kombinasyonu çok iyi bak. Konumu çok iyi.
Bak televizyonu o kadar güzel bir yere koymuş ki dolapla kapatıyor. Bir porno morno izlese tek tuşla zınk diye kapatır, patlamaz. Yataktasın abi. Çakaçukadasın. E, kapıya lak diye biri girdi. Zınk kaparsın. Müthiş kombinlemiş orayı.
Odada da muhtemelen klima var.
Kumandanın, kumandanın pilini kontrol et.
Yorganla yatıyor amına koyayım.
Tabi tabi klimayı da köklemiş.
Klimayı da on sekize almış.
Oyuncu beğendi. Ne diyoruz? Bilenler var.
Ekran.
Bize ekranda verir misin abi?
Ya oğlum niye yaptı bunu? Geçen de yaptı ya. Vallahi geçen de yaptı bunu ya. Amına koyayım. TeamSpeak beyler aynen öyle. Bu kardeşi düz abi. Oğlum harbi iki buçuk litre kolayı içtin mi amına koyayım ya? Onurcan teşekkürler.
Oğlum iki buçuk kola niye o kadar küçük duruyor?
Ee, abi selamünaleyküm. Yayıncı ve YouTuber olmaya çalışıyorum. Işıklar o yüzden.
Allah yardımcın olsun.
Allah yardımcın olsun bro.
Ben de çok.
Ee, hem yayıncı hem YouTuber'a dair hiçbir şey yok burada amına koyayım ya. Of.
Oo, bu ne böyle çatı katı.
Oo evet. Çatı katını buna vermişler.
Çatı katı. Güzel.
Çok iyi hem de.
Evet, masa setup on numara duruyor.
Drop mrop yok yarram. Ece abla beni çok iyi tanıyor. O tersten gülücük hayırdır lan? Neden? Ne diyor bu Ece?
<chuckles> Benim chat'e de geliyor sürekli.
He. Kolayı içmiş. Güzel. Bir şey söyleyeyim. Masada niye ıslak mendil var?
Niye olmasın abi, sen yok mu masanda ıslak
Yok amına koyayım. Niye masanın üstünde?
Benim de var.
Normalde o kuru peçete niye var diye soruluyordu da ıslak mendile mi döndü artık?
Lan yoksa?
Ece keşke bu muhabbete katılmasaydın ya.
Lan!
Özür dilerim. Ama neden? İzmarit şey kül oluyor.
Tamam Ece, anlıyoruz biz seni Ece.
Tamam Ece dur.
Tamam sigara içiyorsun tamam.
<clears throat>
Güzel.
Güzel. Güzel. Çok güzel.
Bu nereye bağlamış? Şeye bağlamış, arkaya bağlamış
Oğlum bu mousepad'i
Monitör,
monitör.
Kızılay mı dağıttı amını sikeyim?
monitör ayağı.
Bu Kızılay niye bu şey çok var bundan.
Hayır abi. Wraith o. Wraith, Wraith.
Oo bu da güzel. Vantilatörünü korumuş. Gri marka. Ee, onun gri klima değil miydi amına koyayım? Güzel.
<laughs>
Ee, buraya da bir yandan ananı sikeyim.
Oo.
Oy, asiktir.
Çok iyiymiş.
Savaş sen nesin amına koyayım böyle?
Bu ne oğlum?
Bu süper. Adam harbi yapmış lan.
Chat bu ne oğlum? Benim odadan güzel.
Ek, ek, ekranda seni görmesem fake derdim bu fotoğrafı bu arada, şakasız.
Hayır be.
Evet. Vallahi fake derdim.
Ne çok zevkli ya.
Abi o
Çok güzel yapmış ya.
Güzel yapmış.
duvardaki duvar, duvardaki desenler çok güzel olmuş.
Savaş bana ulaşsana şöyle bir oda yapalım ya.
Savaşın tek kusuru Galatasaraylı olması amına koyayım.
Normal. Kusur mu Galatasaraylı olmaz?
Kusur tabi amcık, sus sikerim seni şimdi götünden ha.
İyi hadi.
Alan, alan Ömer ama sen daha sevimli ve tatlısın. Ne yiyorsun lan? Mücver mi yiyor? Ne yiyor?
Kadın budu.
Kadın budu köfte mi?
Kadın budu mu mücver?
Mücver mi o?
Ha.
Mücver sanki.
Mücvere daha çok benziyor.
Mikrofon çok iyi bu arada.
Evet olsun yeter. Tamam. Tatlı. Gayet güzel. Ee, amına koyayım önüne bir kilo baklava almış bir de ya. Ulan Cevat.
<laughs> Harbi.
Oğlum masada iki yüz
Harbiden ama
Masada iki yüz euro var.
euro var amına koyayım.
Sikerim belanı buna. on bin lira bu.
Sahte ama abi büyük ihtimalle kılıfın arkasına koyuyor. Ben onu anladım bak.
Kılıfın arkasına Cevat çabuk çete beş lira beş tane abonelik salla çabuk.
Sahte olacağını düşünmüyorum abi.
Sahte abi az su içiyor ya.
Adam
As Oğlum bu çocuk yurt dışında.
Evet.
az su içiyor bak PlayStation.
Yo değil abi az su.
Oğlum Asu yabancı.
az oğlum.
Paşa dön... Abi hot dönerin şeyi var. Islak mendili var. Bak hot döner sağdaki sarı kırmızılı.
Sani televizyon. Baklavayı da baklava baklava fıstıklı mı cevizli mi acaba?
Tü...
Bu da çok iyiymiş.
Bu da iyi.
Oy.
Neymiş baba?
Fotoğrafın kalitesi bozuk sandım. Duvarın deseniymiş amına koyayım.
Bu da iyi. Evet. Bunda da bu direkt otuz bir ama bu. Direkt havlu bu direkt.
Evet.
Kağıt havluyu koymuş.
Monitör.
Bu direkt otuz bir bu. O ya bu mu?
Hayır hoparlör o ya. Bu mu bu bu mu?
O mu?
Bu da güzel. Oğlum bizi izleyen herkes niye alkolik amına koyayım ya? Nasıl güzel. Güzel. Ee, bu kardeşimiz de öğrenci evi büyük ihtimal.
Tatlı, güzel.
Tatlı, sempatik. Buraya da bir ağaç gibi bir şey. Allah belanı vermesin. Bu ne amını sikeyim ya. Sen ne yapıyorsun ya amına koyayım Emir?
O masanın pisliğine bak abi.
<laughs>
Masanın
Oğlum amına koyayım.
Harbiden ama.
altının pisliğine bak ya.
Büyük, ya masanın altının pisliğini siktir et. Bunda büyük ihtimal yumurta mumurta yedi amına koyayım. Onun çekirdek şeyi yapmış ya.
<laughs> Evet.
Bu burada bir peynirli
Kolayı
Kolayı da
yumurta
da bitirmiş.
sonradan koymuş.
var yani. Bak ben size söyleyeyim. Olur be.
Swinger parti olmuş.
Olur lan Boracım. Güzel. Kahve içiyor kardeşimiz. Bu ne lan? Ayak mı lan bu?
<laughs> Ayak.
Ayak.
Oğlum
Ayak.
Evet abi.
Ayak mı abi?
ayağını niye atıyorsun lan? Fakiriz abi. <laughs> Allah amına koyayım. Olsun.
Uçlu kalem var lan. Ders çalışmış en son.
Bunu izledik. E, Cevat'tan beş kişiye geldi bu arada. <laughs> Harbiden attı.
iki yüz lira gerçek amını sikerim sahte diyenin.
Güzel. Ha, iki yüz euro gerçekmiş bak. Burada da güzel ufak tatlı biraz ışıklandırmayla güzel olur. Oğlum bu sistemi ikinciye görmüyoruz mu?
Sabri spamlamış üç oldu amına.
Aa, Selim adam.
O PlayStation, bir şey diyeyim, PlayStation beş kullanmayı bilmiyor abi.
Çok lüks.
Hor kullanıyor.
Yani çok öğrenci ya.
Koyduğu yere bak, siktir etmiş. Çok resmi abi, koltuk, masa falan.
Evet evet. Bu ne amını sikeyim. Ne abi Sleepy.
Oo tamam ya.
<laughs>
Oğlum bu nasıl bir Ataberk Doğan, Sleepy, çerez ne amına koyayım ya.
Triple yapma oğlum, çamaşır sulu amına koyma.
Üstünün alakasızlık.
Of, Jack Daniels'ın İngiltere'den selamlar, artık globalsin maalesef P C yok. E biz, biz neredeyiz moruk?
Elinde işte telefonu almış.
Telefondan izliyor abi.
He, telefondan Evet.
Telefondan izliyor.
Tamam Sabri gördük amına koyayım ya.
İşte Sabri gibiler genelde gruptan atılıyor.
Bu ne lan? Kram Kram
Haberiniz olsun.
Crown Cola ne lan?
Oğlum şok şok.
Abi bim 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 kolası. Şok mu?
Şok. Şok. Biminki lek olan.
Ya Sabri çıkma artık karşımıza ya. Akvaryumu da var kardeşimin. Benim gibi. Az siktir lan.
Oo.
Az siktir.
Bu da çok iyi.
Çok iyi.
Ama bu stüdyo abi galiba ya direkt.
Stüdyo.
Bu stüdyo.
Stüdyo mütüdyo kanka.
Ya kendisi de yapmış olabilir ya böyle.
Odasını yapmıştır.
Benim eski oda böyleydi.
Abi belki adamın dubleks evi var. Üst kat çatı katı yayın odası falan yaptı kendine hobi şekli.
Evet.
Can Chaplin hoş geldin bro.
Çatı kat.
Bu da güzel oda. Bunu cezaevinde mi yaptın kanka?
Bu çok iyi.
Selam chat demiş. Ne yiyorsun lan? Kuş yemi mi amına koyayım? Ne o?
O yukarıda ne yazıyor?
<laughs>
Mısır lan mısır. Hakan Fitness.
Fitness programı.
Ha okey.
Ya Sabri Mert sikeceğim belanı şimdi senin ya. Ha bizim Bedirhan'a bak.
Bir daha, bir daha görürsek Sabri Mert'i son fotoğrafı olacak grupta herhalde.
Kanka söylesene bir gün Beylikdüzü'ne götürelim şuraya işte yarım saat çay kahve sigara içerken
Adam, adam. Şuna bir bak, şuna bir bak.
şey yap.
<laughs>
<laughs>
Tamam güzel olur. Olur.
Koltuğun üstünde sodanın ne işi var amına, üstüne mi oturuyorsun ya?
Bak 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 bu liseli yakaladım bunu. Hani okuyor.
Ders programını mı asmış oraya?
O çok düzenli.
Yukarıda selpak saklamış.
Olur abi. Yılmaz. O siktir.
Bu da güzel. Ne içiyor? Kutu, kutu tuborg.
Abi kut, kutu tuborg içiyor, içtiği bardak tıraş.
Oo adam. Adam gibi adam.
Bak kutu tuborg içiyorsun.
Evet bardak olmamış.
Bardak ipne bardağı. Ya bunu kutudan iç ya da düzgün bir bardak kullan.
Ya da hiç içme.
O da çok güzel. Odanın ışıkları da çok güzel. Çok erotik. Yiğitim.
Ne patlatır orada?
Erotik.
Evet. Bu Tamer'in odası mıymış?
Mousepad'im yok ki. Hı.
Ya Tamer Sünger Bob ne alaka amına koyayım ya.
O bizimdir o benim.
Oo.
Oo.
Bu harbi iyi.
Ama bizim görüntü yok abi. Bizim görüntü yok.
Bizim görüntü yok, bu bu iş yatar.
Ben inanmam.
Ben de inanmadım buna amına koyayım.
Fake bu.
Mehmet sanki
Fake bu abi.
Ben ben bu işe kolpa dedim.
sen bizi sikiyorsun. Evet Mehmet sen bizi bir siktin gibi. Of.
Bu nasıl kasa amına koyayım?
Bizi izlemiyor. Bizi izlemiyor.
Bu da bizi izlemiyor. Bu da bu da dümen.
Eksi yazar.
Bak beni de izle gariban kardeşimi görüyor musun amına koyayım? Bak, aslanım benim. Emme logosu koymuş.
Şu sistemi beşinciye falan görüyorum herhalde. Bu ne lan? Olur.
Devlet Bahçeli'nin evi.
Milliyetçi bir kardeşimiz.
Evet.
Aleykümselam Semih'ciğim. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da beşinciye görüyorum şu Ömer'i amına koyayım.
Üstteki ne öyle?
Bir söyleyeceğim.
Oo, bu nasıl şey amına koyayım?
Bir şey söyleyeceğim.
Lan bu ne?
Of. Tam keyif adamı bak. Bir şey harbi diyorum, keyif adamı.
Bu ipne ne FIFA oynuyordur ha bu ya Hüseyin. Bundan ne FIFA oynuyordur bu biliyor musun? Sana Battlefield açmış. Görüntüye bak chat.
Adam, adam.
Abi duydum çok üzüldüm.
Güzelmiş.
G S beş gün içinde cevap vermezse Kerem'i Avrupa'ya yazamıyormuşsunuz. Çok da sikimneydi. Bu da güzel. Oğlum şu bir şey. <laughs> Rakıyı almış ama içmiyor. Babasının rakıyı falan koydu herhalde buraya büyük ihtimal. Tamam, tam öğrenci işi. Ee, Jack Hayes teşekkürler. Olur. Bunun da o da güzel. İmzalatmış da. B M W'yi de iki. Allah aşkına şunu atın ya.
Ömer siktir.
Allah aşkına atın şunu ya.
Ömer bizi bir, Ömer bizi bir sal ya.
Yanlış olmasın, koyu Atatürkçüyüz.
<laughs> Niye yanlış olsun?
Offline.
Niye yanlış olsun kral?
Niye yanlış olsun kral?
Niye yanlış olsun kral amına koyayım? Bize terörist değiliz ya. <clears throat> Red Label burada. Bak bu da çok tatlı.
Evet, çok sade ve güzel.
Sade ve güzel aynen.
Evet, sade ve güzel. Güzel ve iddialı. Hmm. Ne amına koyayım? Bu ayın Buğra delikanlı adamsın.
Ya Buğra.
Ne yapıyor? Ayıyı mı sikiyorsun geceleri? Buna sarılıp mı uyuyorsun ya? Nasıl abim? Valla e, bir şey fena değil kardeşim. Olabilir. Bu da güzel.
Fake.
Çağatay ne yapıyorsun amına koyayım ya? Kendini niye atıyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Anlıkları alalım.
Anlıklar alalım. Güzel. Mousepad falan.
Şivas.
Sivas. Bu da tatlı. Son kez F beş. Kerem'in...
F beş atma abi, ilk atanların en altta da kalıyor şeyi.
Oo, bunu görmüştük zaten. Bunu da gördük.
Gördük bunu.
Tamam, buraya kadar baktık herhalde. Bir kere daha giriyorum. Kahvehanede çalınan masamla. Kahvehaneden mi çalmış masayı harbiden amını sikeyim. Bu da güzel. Monitör biraz küçük kalmış. Masa çok boş.
Onun dışında bak bu da güzel ışıklandırmış. Bu ne amını sikeyim ya. Ot mu yetiştiriyorsun lan sen evde Utku? Bu ışıklar ne amına koyayım yemyeşil. Of, tam öğrenci işi Umur.
Bu süpermiş bak.
Evet bu çok güzel.
Vantilatörü de almış yanına üfür üfür amına koyayım takılıyor orada.
Baksana ama on kere atmış.
Yusuf ne yaptın?
Oğlum şu ayağınızı atmayın, sikeceğim ayağınızı ya. Bu ne lan? Açılırken evde radyasyon oluşturuyor, açamıyoruz <laughs> abi kusura bakma.
<laughs> Oğlum tüp yani bunun bir altı tüplü amına koyayım.
Ah kıyamam amını sikeyim ya. Dışarıda ha.
Balkonda balkonda.
Balkona çokonat koymuş ya. Ah lan.
Balkon duvarlarına da bu kadar izmarit söndürme be dayı.
Harbiden he.
Yani biraz daha zorlasan farklı bir foto olacakmış gibi bu.
Oğlum adamın tırnağında kıl var lan. Beyler akçici değil ya. Rahat olun. Ay amına koyayım şunun şu haline <laughs> bak ya. Yani tatlı bir oda. B on iki kullanıyor kardeşim. Aa, arabaya koymuş. Arabadan dinliyor sadece. Güzel.
Podcast misali.
Dua et kornaya girme.
Bu herhalde galiba Beşiktaşlı bu.
İşte bu.
Bu harbiden galiba Beşiktaşlı amına koyayım.
Yani duvar renginden, evet duvar renginden anlaşılıyor Beşiktaş'ta.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir oda yapmış yalnız kendine.
Güzel, güzel.
Bu da güzel oda.
Eh.
Siktir amcık.
<laughs>
Eyvah amına koyayım.
Kral arada bir toplu odaya amına koyayım.
Eyvah amına koyayım.
Bu ne amına koyayım?
Eyvah amını sikeyim eyvah. Bu ne lan, benim çocuğun odası mı burası amına koyayım? Ne, ne bu bu kadar Hot Wheels bu?
Aa koleksiyoncu.
Abi koleksiyoncu.
Murat'ın Hot Wheels'lar bunu ikiye katlar mı abi?
üçe.
Üçe mi? Yapma ya.
Amına koyayım. Ülkede olmayan Hot Wheels'lar var Murat'ta.
Evet, Murat'taki Hot Wheels sayısı biraz fazla.
Neyse yatırım abi, büyüyünce satarsın işte onları.
Abi monitörü amma çok alan var la
Oynama.
Oğlum ne bu kadar ya?
amına koyayım. Ucuz bir monitör de değil bu.
Abi bizim monitör bak, bizim monitör şu offline yazısı kadar işte amına koyayım.
Vallahi billahi.
Çok büyük ya.
Abi setup yok ama al sana manzara. Olur.
Az siktir. Nerede oturuyor bu amına koyayım?
Güzel. Bak tatlı. Çok güzel. Öncesi kötü çıktı. Bunu attım. Yeni MacBook Pro çıksın onu alacağım <laughs> dokuz Eylül'de.
<laughs> İnşallah alırsın.
Hayırlısı olsun kardeşim. Bu da çok güzel.
Alan. Biram kalmadı abi. Geçin yer yatağımda hazır.
Öğrenci.
Tam öğrenci işi. Güzel. Başka göze çarpı. <laughs> Ne yiyorsun amını sikeyim ya?
Harbiden yoğurt mu o?
Mis yoğurt niye? Yoğurt kutusu ni-
Süzme yoğurt. Süzme yoğurtun yanında ne o? Süzme yoğurtu ekmeğe sürüp yemiş işte.
Bak bu da güzel yapmış.
Çak diye bir dalgaya açacakmış gibi şimdi.
Kasa birazdan havalanacak amına koyayım.
Bu da güzel. Yani tam öğrenci işi. Bu çok atmış ya Yusuf. Şimdi durum buna el veriyor abi. Kıyamam amına koyayım ya. Ah kardeşim benim ya. Tamam beyler yeter herhalde. Bayağı baktık. Başka? Yeter yeter.
Kafi, kafi deriz.
<laughs> Kafi kafi. Alt cici değil ben size. Oğlum atabarındasınız artık, rahat olun ya. Sen kendini bulunamaz mı zannediyorsun? Bulundunuz mu? Samsun yüzü yaptığım ne kadar yanlış olduğu farkındayım. Yaptığım beni davayla tehdit.
Ne yapmış? Beddua etmiş herhalde yavşak.
Yok ya şey. Şey diyeyim mi Kerem Aktürkoğlu'nun karısına? Hani anladın onu. Bir de tek dileğim dördünüzün aynı araçta ölmesi gibi bir muhabbet var ya.
Geri zekalı.
Hesabı son kez açıyorum. Yaptığım ne kadar yanlış olduğunu farkındayım. Yaptığım her şey için özür diliyorum. Beni davayla tehdit ediyorsunuz. Tamam benim.